Ne yapıyorsun? Her... Oğlum bu kulaklık çalışmıyor mu? Evdeyim. Evde. Şunu evet. bir şarjlı yapın da oğlum ya. Sen nasılsın Reis'im? İyi misin? Ya bu şu ana kadar iyiydim de bugüne kadar. Ya bizimki ne yapıyor? Ya ben de bugün ee, <laughs> şaşırdım ben de vallahi ne bileyim ben ya ben de anlamadım ki burada çok sıkıştırdılar onu yani senin ne ya, ne anladım Abi anladım sıkıştırdılar ilk gün açıklama yaptı suç örgütü lideri diye. Işte, tamam, e şey de yaptı bizim bakıştı. arkadaşım bizim bir arkadaşımız dedi ya üstüne geliyorlar böyle hani kusura bakma bir şey söyleyecek. Ya ama o pislik oldu mu abi ya? Onu ağzından kaçırdı sanıyorum ya yani. Abi hani, tweet bizim... yazmış ya söz değil ki. Onu ağzından kaçırdı reis. Ben onu bugün eee hatta e, ana dablamba'larla konuştuk. Ahmet Ahmet kim? Hamid abi onun yardımcısı beraber onunla. Diyor ki onun, onun olmaması mümkün değil yani onu bir şey yapmaz diyor ama ağzından mı kaçırdın nasıl yaptıysa bilmiyorum. Bayrama gelecek dedim. Bakan yardımcısı şey... mı Ahmet Bey abi? Yok yok onun yani beraber onunla beraber burada abi. başka yardımcıydı Şimdi emekli oldu onunla beraber onun işlerine ne boy yaptı. Abi bir Ankara'ya git sen bu işi toparla biz bu adamı güvenliyoruz e bu adamı yüzünden abi biz bu kadar şey yaptık. Ona yazıyordu. Gelecek. Bütün onun düşmanlarını diskalifiye ettik abi. Evet, evet. Ben burada çok şey üzerine geldiler ama sanıyorum... Abi pislik çalıştım. olur mu ama? Bizim kız çocuklarımız var. Okula gidiyor o çocuklar. Abi arkadaşlara pisliğin oğlu diyecekler. Tam suç örgütü ya. falan anladık da abi o... Onu ben konuşacağım ondan da orada onu ben nasıl öyle bir şey söyledi ben de ona şaşırdım. Yani böyle bir... Babasıyla Öyle Hasan gibi. abiyle konuşsan abi. Bu nedir? Hasan abi Hasan abi hasta Hasan abi yürüyemiyor ya. Çok rahatsız Hasan abi ya. Yarın da bir gün o gelir buraya zaten ben görüşeceğim onunla. Bakayım da. Süleyman şey. Bey ya da sen Ankara'ya git. Ne zaman gelecek? Ankara değil ki o şimdi şey, şey değildi. De. Bugün yarın gelir tahmin ediyorum. Ya yarın ya bir gün gelir o. Babasını bakmayın, amcası da komada, babası da rahatsız. Abi bizim Berat Bey olan şeyimiz onun için, biliyorsun da abi. Biliyorum, biliyorum abi, Bilmezdim zaten? O da burada da çok üzerine geldi. Onun öyle bir şey yazmasından ben de hayret ettim yani. Bu, bu kadar kendini taşıyan bir adam onu nasıl öyle bir kelime kullandım? Şaşırdım ben de ya. Yani. Hatta bugün ben fazla şey yapmak istemedim bugün. Dedi ben Ahmet Bey bir bekle bayrama gelecek konuşuruz dedi. Tamam dedim. Anlattım ben de bu sistem sistemini onlara yaptım ama ne yapabiliriz bilmiyorum ki. Nasıl öyle bir şey boşluğa düştü ya. Bu eniştesi bir şey. var ya onu bir aradım. Onunla konuşacaktım. Varis babaya dedim ya şunu bir bul dedim. bizim o Şeyle eniştesiyle mi? He <laughs> he o çocuğu şarkıcı olan vardı ya ben yardımcı olmuştum. Ona diyecektim sen bir git konuş ya bu nedir? Bu niye böyle yapıyor diye şey ben de şaşırdım ya, ya bunu. abi bu adamın <laughs> gençliğinden beri bizim emeğimiz var da abi onda ya Biliyorum bizi nasıl abi, böyle bir de bir de biz sen bu ara karşı zaten şey yaptın biz oraya altı ay nöbet tuttuk orada ya bir şey değil de ya ya, ya bunu sok yani ben böyle bir şey nasıl yaptı ben ona hayret ettim ya sen Barış'a dedin mi böyle böyle, böyle, böyle ben siz dedim siz onu bir söyle o da şey yapmış ya Süleyman Bey şey demiş, kimseyle konuşma demiş. O da korkudan herhalde yalan söyledi. Hmm, ona, da, o, bile, ona bile. da o kadar iyiliğimiz bu. Biliyorum ya, bunun böyle bir şey nasıl der? Babasından zaten babasından şey yapmaz. Babası böyle bir şey de müsaade etmez zaten. Şimdi babası seni sever Allah için yani. Ya Bakti Hasan abiyle abi bir senin orada da 29 sene mi oldu? Kaç sene? 91'di evet. da. İlçe başkanıydı evet. babası o zaman. 30 evet. sene oldu neredeyse. 29 Biliyorum. Onda ayrı bir sevgisi varsa Hasan abin. Ee, ama bu nasıl böyle bir hata yaptığını da ben anlamış değilim ya. Ben şey düşünüyorum. Ee, yani yukarıdakinin bastırmasıyla, senin aranı açma maksadıyla mı oldun? Yani Ben böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Burada çok üzerinde çok aşırı derecede gelin. Abi bir arkadaş beni aradı dedi ya böyle böyle çok üstüne geliyorlar. Bir iki evet, şey. Evet. Abi pislik ne ama ya? İşte tamam o yanlış. E çocuğumuz şey. okula gidiyor da Ufak kız çocuğu da abi böyle olur mu ya? Tamam ben onu bir konuşacağım zaten. Bak bunu şey yapacağım. Yarından Ya tamam bize iyiliği var. Bize dostluk yaptı. Cenazede sana söyledi. Evet. Tamam. Bunların hepsi tamam ama biz de ona dostluk yaptık. Da abi durup dururken heriflerle düşman olduk ya. Evet. Yani orada ona bir... inandık. Dedi böyle böyle o yapıyor dedi. Evet. Ya onun zaten o bir şeyle arasının olması mümkün değil yani arası Ya ağır değil var. abi o öbür konuda da biz o bize ne dedi? Biz ona inandık damat bey evet, konusunda. Evet, evet, evet. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Nasıl durumun? Var mı abi benim abi? durumum çok iyiydi de bu konudan sonra, e biz abi bu adama güvendik dönecekti Yani Nisan'da dönecektik abi. Hiç başka şeyden bir haber gelmedi mi? Hiçbirinden bir itibar... Abi ya herkes arıyor, kimseyle görüşmüyor. Evet. Ya bir mücadeleye girdik da abi bu şeref meselesi de çocuğumuza silah doğrulttular da abi karımızın özel eşyalarının odasına girmeye kalktılar da abi. Evimi narkotik köpeğiyle aradılar abi ya. ya böyle namussuzluk olur mu abi ya biz senden çok takip ediyoruz burayı buradaki olayları görüyoruz e ne diyor abi bizim abi. Hemş akrabaları ne diyor abi Süleyman Bey'in orada ya hepsi senden sende haklı görüyorlar yani böyle bir sana bir haksızlık değil. hatta bugün onun çok yakınından görüştüm. Ya diyor ben biz de şaşırdık diyor böyle bir şeyin olması. Abi e, gençliğinin ben... ilk yıllarından beri bu kadar emek verdik o bizim dönüş biletimizdi abi. Ya. Evet yani bunun böyle olması ben neyse bir bakacağım ben şimdi ona. <laughs> e, Berat Bey ile ilgili dur durdur dur dedi durdurduk. Yayınla dedi yayınladık ya böyle bir şey olur mu abi ya? Ya Ben onun gerekli şeyini cevabını vereceğim ama sen onun kafana takma, dur bakayım. Bu yakışmadı diye ona. Yakışmadı. 30 senedir sana iyilik yapıyoruz diye, babanla başladık dostluk yapmaya, iyilik evet. yapmaya, sana iyilik yaptık, bu olmadı diye abi de. ya. Kesinlikle ben de, ben seninden çok daha rahatsız oldum ya. Ben acayip, bugünden beri acayip rahatsız oldum. Yani onun öyle şey yapması çok yanlış yani. Ben onu nasıl yaptığını da anlamış değilim ama... Bak, yarın yarından sonra bir bakacağım ona ben. Neticeye varacağım bakayım nasıl oldu. Nasıl ağzından böyle bir şey kaçırdı, nasıl yaptı. Var <laughs> mı orada bir sıkıntı reis? Abi bana sıkıntı önemli değil ya. Bence ne fark eder ömrümüz cezaevinde geçti abi. Bize işkence mi yapacaklar ya? Biz çocukluğumuzdan beri işkence... Bana abi sorun yok ama çocukların kız çocuğum konusundaki hassasiyetimi biliyorsun abi de arkadaşlar Kız çocuğumuz için dünyayı ateşe verdik herif bize pislik diyor ya. Böyle olur mu abi ya? Namuslu adam böyle bir şey yapar mı ya? Yapmaz, yapmaz. Vallahi namussuz bu adam ya. Ben onun gereken cevabı vereceğim ona ben. Sen onu... Ya abi sen bu adamın yanında gitmedin mi? Bizim çocuklar gitmedi mi? Sokmuyorlardı illere siz gittiniz de abi. 20 evet. küsür senedir emeğimiz var. 30 senedir aileye emeğimiz var. Ya. Biz Mehmet Ağar'ın dayısını o zaman yapacaktı şey orada. E, başkan yapacaktı onu. Biz orada savaş 6 ay durduk orada. Senden yardım istedik o zaman orada çektirdik onları geri az olmadı oğlum bilmez mi onları ya bana yalvarıyordu böyle ara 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 ya. Ama zaman değiştireyim mi adam? Ne yapıyor bilmiyorum ki abi. Ben de şaşırdım ya. Vallahi ki dünden beri... Abi Neyzen abi, Baba bu milletvekilleri için bir mebus şeyi var. Bizim tam Süleym arkadaş için söylemiş abi onu. Tam ona söylemiş yemin ediyorum. Ya böyle olmaz abi ya. Bunu mu söylemiş ona? Yok yok Neyzen Tevfik <laughs> ya abi tam ha, sende evet. bizim Karadeniz dedi. Yok. Tamam, Onu bir <laughs> zaman <laughs> yazacağım. bir şiir yazmış ya. Ya böyle olur mu abi ya? Ya bizim geri dönüş biletimiz de o ya. Bu kadar emeğimiz vardı abi ya. Şimdi... Haklısın. Bu konuda hak veriyorum sana ya. Allah ne isterse olacak abi. Ben sabaha kadar bir düşüneyim. Allah ne isterse olacak. Abi evet. seni çok öpüyorum. Allah'a emanet ol. Ben de öpüyorum. Görüşürüz. Allah yardımcın olsun. Sağ ol. Sağ ol. Ayrı sağ bayramlar diliyorum. Bana. Bak abi sinirlenir. Ona dalarsam hakkını helal et. Kusura bakma. Yok yok. Ben senden çok sinirlendim. Ben de dalacağım. Ben dalarsam ona kusura bakma. Allah'a emanet ben, ol abi. Öpüyorum, öpüyorum seni. seni. Sağ ol. Tamam. Sağ ol. Tamam,